Neden Metaverse? Biz bağımsız aday olmaya karar verdiğimiz an israfa karşı olduğumuzdan dolayı ve biz orman katliamına karşı olduğumuzdan dolayı ve teknoloji takip ettiğimizden dolayı. Neden Metaverse? Çünkü artık çağ değişti. Dedelerimizden kalma sistemlerle bu seçimi yapmıyoruz. Bir yıl önce birileri deseydi ki cep telefonunuzda olacak, cep telefonunuzla konuşacaksınız, cep telefonundan havale yapacaksınız, bankada işlemlerinizi yapacak deseydi gülerdik. Çağ değişti. Artık biz seçilirsek ilk yapacağımız kanun tasarısı bir daha seçimin dijital ortamda yapılması için gerekli kanun teklifini vereceğiz. Biz yakaladığımız projeleri ve yakaladığımız sorunların tespitini yapacağız ve biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunu dile getireceğiz. Çağ değişti. Uzay çağındayız, teknoloji çağındayız. Gençlerimizi, giden beyinlerimizi, göç olan beyinlerimizi getireceğiz buraya ki seçimin masrafının 1,5 milyona yakın bir maliyet yüklediğini Türkiye'de niye bu kadar bir bütçe harcıyoruz ki? Neden bu seçim çalışma? Neden bu bağırma? Neden bu kadar ağaç katliamı, kağıt katliamı? O parayı SMA hastalarımıza, çocuklarımıza, uyuşturucu bağımlılıklarına harcayalım. Biz sanal ortamda oy vermek isteyenler hepsi girsin, internet ortamda, sanal ortamda, dijital ortamda incelesinler. Kimi beğendiliyorsa tıklayıp oylarını versinler. Şifrelerini Türkiye Seçim Kurulu yapacak. Bu işin güvenliğini sağlayabilecek gençlerimiz, beyinlerimiz var. Biz bunun kanun tasarısını verip gelecek seçimlerde artık dijital bir ortamda seçim yapılması için öncülük yapıyoruz. Biz İzmir'in de önündeyiz, Ankara'nın da önündeyiz. Seçim büromuzu Metaverse'e açtık. İddia ediyorum Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tane milletvekili çıksın desin ki benim Metaverse'da seçim bürom var, senden önce açtım, kutlayacağım kendisini. Biz örnek olacağız. Bu örnek olmamızı, bu birleştirici ruhumuzu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyacağız ve biz orada bir olacağız. Biz öncü olacağız. Ben yaptım demeyeceğiz, biz yaptık diyeceğiz. Kanun tekliflerimizle bir bağımsız milletvekilinin neler yapacağını göstereceğiz. Bir parti gibi çalışıp herkesin oyunu alacağız. Çalmaya gitmiyoruz, çırpmaya gitmiyoruz. Biz teknolojiyi Türkiye'ye getirmek istiyoruz. Bu cennet vatanı kimseye bırakmayacağız. Gidecek hiçbir yerimiz yok. Bu cennet vatanı cennete çevirip ekonomik sıkıntılardan tüm gençliğimizin önünü açarak kurtaracağız.